Mutfağının en kıymetlisi, yemeklerin şahı Rize Çayeli'de kuru fasulye hazırlayacağız. Ali Osman amcam yıllardır en lezzetli fasulyeyi hazırlıyor. Hem Rizeliler için hem misafirler için. Biz de şimdi bu işin yollarını, metotlarını öğreneceğiz. İyi bir kuru fasulye hazırlamak herkesin hayalidir. Şimdi Ali Osman amcaya bir merhaba diyelim. Ardından püf noktalarını alacağız. İnşallah hepsini öğreniriz. Ali Osman amcam nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim Turgay Bey. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Sefa geldiniz.
Şimdi fasulyeyi nasıl seçiyorsunuz? Nasıl olması lazım?
Kelkit fasulyesi kullanıyoruz.
Kelkit.
Gümüşhane yöresi.
Ne kadar bekledi suda?
İşte takriben on iki saat.
on iki saat. Şimdi fasulye tamam. Malzemelerimiz, diğer malzemelerimiz.
Dana etimiz, salçamız, kuru soğanımız, tuzumuz ve bunların karışımından fasulye çıkaracağız.
Evet. Salça ne e, salçası?
Domates salçası.
Domates salçası.
Evet.
Malzemeyi anladınız. Şimdi Ali Osman amcamızı lütfen dikkatlice izleyelim. Hatta ben biraz bulaşacağım ucundan ki öğreneyim.
Tamam.
Olur mu bu iş acaba?
Olur, olur, olur.
Yapabilir miyim acaba?
Yaparsın, yaparsın.
Başlayalım o zaman. Önce ne yapmamız gerekiyor Ali Osman amca?
Şimdi bak ben elli sene fasulye pişirdim. Ben buna alıştım ama istiyorum ki bir başka ustaya devredeyim bu işi. Sen uğraşın bu işin.
O ben miyim?
İlk, ilk.
Ali Osman amca o ben miyim?
<laughs> Şimdi, şimdi, şimdi ilk önce size öğreteyim.
<laughs>
Şu onluğu takın onunuza bakayım.
Onu şöyle almam lazım.
Tamam, nasıl alırsan al, tak, tak onuna.
Direkt işin ehlinden, ustasından öğreniyorum az sonra.
Böyle değil. Böyle ters çevir.
Şöyle.
Tak başına nasıl istersen al.
İlk iş iyi bir önlük, önlük takmakta. Önlük takmak çok önemli.
Tamam.
Lezzet yolculuğunda kuru fasulye hazırlığı başlıyor.
Bismillah. Önce tereyağı dökelim.
Hepsi mi gitsin?
Hepsi.
Tamamı.
Ha, tamam, bir dök içine.
Tereyağının tamamını döküyoruz.
Ha, bak ne güzel tutuyorsun. Tamam.
Gönderdik.
Tamam.
Tavamız ısınmış.
O tamam.
Bu burada erisin bakalım.
Bunu aç, bunu aç. Tamam. Şu eti de dökelim içine.
Eti gönderiyorum.
Dök.
Yavaş yavaş.
Korkma, korkma, bir şey olmaz.
Korkmuyorum ama sıçrar diye ustamdan da çekiniyorum biraz.
Bir şey olmaz. Ya alışacaksın.
Bunları da gönderelim.
Şimdi soğanı da dök.
Şimdi hemen soğanla eti aynı anda götürüyorum ve haşlıyorum.
Tamam. Evet. Tamam. Osman.
Ve karıştırıyoruz hızlıca.
Şimdi karıştırıyorsun ikisini de.
Dibini tutturmadan karıştırıyoruz.
Ha. Şimdi suyunu koyacağız ustacığım.
Vakit geldi mi?
Geldi.
Bu arada soğan kavurmak on beş dakika sürdü.
Bak şimdi ben dokuyayım, sen bunu başına yana.
Eti kavurmak, eti kavurmak on beş dakika sürdü. Karıştırıyorum.
Karıştır.
Kepçe de kepçeymiş Ali Osman amca.
Öyle.
Öksüz doyuran. Renk değişti. Biraz sabır istiyor bu fasulye yapmak.
Şimdi kaynatmaya terk edeceğiz. Tamam.
Uzun uzun pişirme işlemleri var. Şimdi kaynasın biraz.
Kaynayacak şimdi.
Ne kadar kaynasın?
O on beş yirmi dakikada öyle kaynayacak. Et pişecek şimdi.
on beş yirmi dakika daha kaynıyor.
Bak bunu,
Etti mi size kırk beş dakika? Hadi bakalım. Ali Osman amca ne güzel oldu ya.
tamam. Tamam hocam, bak şimdi daha güzel olacak. Tamam, hiç elini sürme.
Kıvamını buldu.
Ben hallettim.
Fasulyeleri gönderdik. Fasulyelerin gazı şöyle gidene kadar.
Bak şimdi. Bak bir dakika.
Onda mı usulü var?
Eti karıştıracaksın. Her tarafın eti aynı olması lazım. Et bir yerde kalmaması lazım. Tamam. Şimdi bu hadise bu. Şimdi bunu kendisine pişmeye terk edeceğiz. Kapağı koyuyoruz üzerine.
Bu kadar mı yani?
Bu kadar ve bitti.
Öğrendim mi ben bu işi?
Oradan işte.
<laughs>
O kadar zor değil. Yalnız bunu gönülden yapmak lazım.
Tüm gönlümle yaptım Ali Osman amca.
Ha, tamam abi.
Tam buradan, tam buradan.
Severek, severek.
Çünkü mevzu çok ciddi. Türk mutfağının en güzel yemeklerinden biri. Fasulye, kuru fasulye olunca fasulyenin gazını da aldık bu arada bir taşım.
Evet.
Ardından gönderdik. Pişiyor ve birazdan tadına bakacağım. Ali Osman amcama çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Tebrik ederim. Çok iyi yarıştın.
İlk ustalık denemesinde inşallah başarıyla geçmişizdir.
İnşallah.
Şu an çok mutluyum. Kuru fasulyeyi çok seviyorum. Ve tabii ki arkadaşlarımı da çok seviyorum. Nedir kuru fasulyenin arkadaşları? Sütlaç. Tabii ki pilav. E, bir de tava yoğurdu olursa buradaki biraz özel. Ne kadar uğraştıysam Ali Osman amcadan bunun tarifini alamadım. Özel bir tava yoğurdu dedi, bu kadar. Çok güzel hazırlamış. Öncelikle şunu ifade edeyim. Fasulyeye şöyle baktığınızda yani bazen karışır, parçalanır fasulyeler. E, tereyağını fark edemezsiniz. Burada cam gibi bir tereyağı, mis gibi bir koku, etler süper. Fasulye tam olması gerektiği kadar pişmiş. Denemek istiyorum. Pilav da çok hoş görünüyor. Tane tane. Ama önce en çok sevdiğim fasulyeyi işin ustasından öğrendim. Oo, ne kadar hafif. Hepsi özenle seçilmiş. Bunlar fasulyenin yol arkadaşları. Yalnız başına olmaz. Mutlaka böyle yemenizi tavsiye ediyorum. Ben fasulyeme devam ediyorum. Bakalım lezzet yolculuğumuz buradan nereye uzanıyor?